Oyunu korku serisi Speakman Specimen arkadaşlar, <laughs> pardon, Zero Specimen Zero ile karşınızdayım arkadaşlar.
Çek lan. Speed.
Bugün Kerem arkadaşımla online oynayacağız. Arkadaşlar bu arada oyunun detaylı gösterimini yapacağım şimdi. Nasıl multiplayer oynayacağınızı da göstereceğim. Arı geldi la, yürü git.
Lan git.
Evet, hadi başlayalım. Arkadaşlar öncelikle multiplayer alfaya giriyorsunuz. Buradan karakterinizi seçiyorsunuz, isminizi oluşturuyorsunuz.
MGF.
Ben kız seçtim. Kerem ille dedi de erkek olayım dedi. Gerizekalı, kendi erkekliği yok da neyse. Başla diyorum, start diyorum. Şurada connecting şey geliyor.
Ben de başla değil mi?
Sen başla, başla kanka, beni bekle.
Ben bekle
Hiçbir şey yapma. Şu an arkadaşlar Kerem'le yan yanayız. Bekle, hiçbir şey yapma. Şimdi arkadaşlar buradan create game diyoruz. İki tane video izliyoruz arkadaşlar. Ben hemen iki tane videoyu izliyorum, geliyorum. Videoları izledik. Şimdi iki video izledikten sonra burada create game diyor. Create game'e tıklıyoruz. Buradan odamızın adını şey yapıyoruz. Kaç kişi? Buradan 4 kişiye kadar şeysi var. Biz iki kişi oynayacağız arkadaşımızla. Bu arada arkadaşlar bir arkadaş daha gelecek. Şimdi değil o. Başka bir videoda. Üçümüz oynayacağız arkadaşlar. 3 kişi. Hepsini amına koyacağız. Buradan create diyoruz. Ve arkadaşımızın telefonundan Keremciğim alabilir miyim? Teşekkür ederim. Join Games var ya arkadaşlar, Create Game. Onun üstündekine tıklıyoruz. Burada room name yazıyor. Oraya odamızın adı ne? MGV. My Game World arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. M G. Bu arada bizimki girdi. MGV arkadaşlar, bir dakika. MGV tamam diyoruz. Connect dedik mi arkadaşlar? Arkadaşımızda da joining yazıyor. Yani bağlanılıyor. Arkadaşımız da birazdan gelir Allah'ın izniyle. Hayır.
Aynı bir sefer bir şey olmaz.
Flash'ımızı yakalım. Şu an arkadaşımız gelecek mi?
Ve bağ girecek mi? Giriyor mu?
Geldi mi kanka?
Yavaş yavaş girecek.
Gelmedi daha. Telefonu kötü yamalı.
Aynen, biraz daha kötü telefon.
Neyse şuradan anahtarı neyi biz bulalım. Kerem sağ.
Pompalı, pompalı ben alacağım bu sefer abi.
Oğlum bir sus la.
Pompalı bana ver lan.
Arkadaşlar biz bir attık anasını satayım. Oyun o kadar zevkli ki. Players geldi diyor herhalde. Geldin mi lan?
Yok.
Ha, oyuncu bekleniyor diyor.
İkra nereye İkra? Nereye? Gir içeri. Gir kız içeri.
Fight dedik, başladı arkadaşlar.
Gir lan içeri. Gir lan içeri. Ne?
Bırak oğlum, bırak la çocuğa. Ha Berkay oynat hadi. Hadi la. Gelmedi mi daha?
Girmedi. Bir şey var.
Bakın arkadaşlar şimdi Kerem'e şunu gönderelim.
Gelmedi. Sen yazdın da gelmedi.
Kanka oyuna girmedin ki daha.
<laughs> Lan gel lan buraya, araba çarpar.
Bırak lan.
Araba çarparsa ne bu uyuyacak? Videodayım ama küfür edemiyorum. Ne?
Aa geldin. Şaka yaptım sana.
Gelmedim. Gel.
<laughs>
La gelmezsen yoksa hayalet beni geldirecek bak.
<laughs> Telefonun kötü gitmiyor.
Hadi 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 hadi.
Şimdi özellikleri göstereyim oyunda. Bu yatağın altına girebiliyoruz. Bunu girebiliyoruz. Çok güzel.
Neden mi girsem acaba?
Hayır.
Niye?
Mal mısın oğlum?
Belki onları kapattım ya, onlar olmadı.
Lan odanın adını yanlış girmedik ve MGF tamam My Game World.
Telefonun kodu çekmiyor. <laughs>
Arkadaşlar şu Kerem gelsin de öyle başlayacak derken gel.
Telefonun kartı yetmiyor.
Geldin mi lan?
Yetmiyor. <laughs>
Yazı gitti.
Ha ben size kapıya da giremiyorum.
Arkadaşlar şu Kerem bir gelsin öyle başlayalım. Küçük bir sorun yaşadık.
Duruşuna bak Allah aşkına. Mafya gibi mübarek.
Bağlanmadı önce. Şimdi bağladık. Kerem ne yapıyor, ne yaşıyorsun?
Kapattım şimdi sen kara. Ay, öldü mü lan arıyoruz ben?
Yok kanka la ölür mü? Neyse hadi kalk gidiyoruz, hadi kalk.
Ölürüm. Yok ben burada oturacağım.
La kalk.
Ben burada kalacağım.
Kerem ağzına tükürüp durma, kalk.
Tamam kalkayım bekle. Mete sen neredesin?
Kanka şeyi aldım. Hadi gidiyoruz. Korkan şerefsizdir, tamam mı? O zaman sen kork. Tipini sana matematik öğreteni.
Ben şimdi korkarım abi.
Kerem 58 58. Sivas'cıyız kardeş, hadi gidelim.
Buradan mı gidiyorum Mete?
Kerem kanka ben kızım, dua et var ya sana bir şey yapardım.
Lan Mete neredesin? Mete ben kayboldum.
Bu kapı ki. Kanka nasıl kayboldun? Aa buradasın ya salak.
Ha nerede?
Arkandayım lan.
Hani la?
Arkanı dön.
Ha burada şifre var.
Kanka onu biliyorum ben de. Dön arkanı.
Hani?
K lazım, K kart lazım.
Ne? Neredesin la?
Amına kodum ha burada.
Onun ya nasıl geçiyor mübarek?
<laughs>
Lan geçme mübarek, koruyorum. Yürü gidelim ya.
Arkadaşlar şu mal yüzünden düştüğümüz hallere bak ya. Yürü gidelim.
Önce ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun matematiğine sok. Lan nereye gidiyorsun? Beni niye yalnız bırakıyorsun?
Gel.
La buraya gel, oradan gitmeyecek. Oha hayvan gibi geliyor ibneye bak. Pushed. Pushed ibne.
Tamam ben buradan gidiyorum ha.
Kerem canavar var, yürü.
Nerede?
Şaka yaptım. Lan şuraya gel, ayrılmayak. Beni burada şey yaparlarsa.
Sen neredesin söyle.
Allah'ım.
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor.
Maçını o bak. <laughs> Pompalıyı bulursak benim ha.
Aa bana ver la.
Lan siktir git. Bulursak diyorum matematikçi.
Aha gerek bir şey.
He iğne.
Pick up dart.
Ben osurayım sen de iğne.
Bende de var lan o dart'tan. Kerem Tamam.
Dert değil la iğne.
Ben
Kanka dart işte amına. Dart bak bende de var aynı. Ben bunlar adama saplayacağım.
Tablet dedi ters bir şey.
Kanka geleceksin mi?
Lan dur oğlum beni öldürecek bu ekran. Lan neredesin ki? Ben yine kayboldum.
Kanka karşıdayım, görüyor musun benim MGV yazması lazım.
Ha geliyor.
Gel hele gel gel. Gel hele gel.
Hah. Oğlum. Bir bok da göremiyorum. Tüfeği nereden aldıydık la?
Biz. Arkadaşlar bu arada biz birer oynadık Kerem'le. Oyunu bir öğrenek adam gibi size göstererek diye de.
Yok amına.
Ben şatkanımı nereden aldıydım? Şatkan mı şatkan mı?
Mete kapıyı açtım Mete.
Kanka normal bir şey, doğal bir şey, kapı açabilirsin bu oyunda. Kapı açılır. Ananı.
Surprise motherfucker.
Ne?
Kanka niye karşıma çıkıyorsun? Bir de götün açık ya, yemin ediyorum adam altına sıçıyor. Tövbe tövbe ya.
Ne bu lan, tablet mi?
Kanka tablet değil, ne tableti?
Ya kitapmış ya, ne bileyim.
Pompalı bulacağız, pompalı.
Mete nereye gittin ya? Ya Mete burada kaldım. Mete yanıma gel Mete.
Bir dur amına kodum, bir dur.
Ya neredesin?
Kerem! Arkadaşlar
Abi telefonu atacaktım atmadım.
Kerem iyiydi.
Kerem'le yan yanayız. Karşım Allah'ım gelmesin.
Telefonu attım atacaktım yemin ederim.
Senin o telefonun batı.
Videodayım videodayım.
Kerem geliyor. Aha.
Nerede lan?
Çıkmayacağım ki buradan. Götü varsa çıkarsın.
Neredesin lan sen? Mete neredesin?
Neci? Kanka ayırdılar bizi. Ayırdılar bizden bizi.
Mete ben balta yedim korkacağım şimdi.
Oğlum oynayacağımız, çekeceğimiz videoya sokun ya. Lan.
Mete çıksam ben öldürürüm hala çıkar adam gelir mi karşıma?
Ananı sikeyim.
Ya ses yaptım mal beyni.
Gitti la. Gitti gitti, kalk gidelim. Let's go, let's go.
Mete ben çıksam beni görür mü?
Kaan dart iki tane oldu bende bu arada.
MG ne yazdın lan?
MGV beyinli.
Dayı o gelince tak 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 ses geliyor.
O zaman şu an kimse yok. Arkadaşlar ebemi sikmeye geliyor. Ananı videoyu kapattım ya. Neyse devam edelim. Ağzıma sıçtı.
Ben tek başıma kaldım Mete.
Beni bekle. Neredeyim lan? Oğlum doğduğumuz yere bak.
Mete gel yazdım ya yanıma gel diye.
Ya bu dartlar ne boka yarıyor acaba? Neredesin? Onun ne oluyor lan?
Yanım bak yazıyorum bak yanıma gel.
Sen, Kerem, ben üçümüz tek tane dolaptan dışarı çıkartak mı?
Bir dakika Gülşen.
Bak yanıma gel dedim yanıma gel.
Yanıma gel. Yanına gelim.
Geliyor mu?
Oğlum yan yanayız, niye mesajlaşıyoruz ki biz şu an?
Ha neredesin lan?
Ne yok yani şu an şeyde yani oturduğumuz yer aynı.
Sana yardım eder mi Mete?
Üşenge tamam bir saniye.
Hemen şimdi mi lazım?
Ana alarm kurdum. Lan alarm kurdum. Vallahi alarm kurdum bir yere.
Lan senin ben matematiğine şimdi sana gelecek ya.
Neydi o, bomba mı?
Kanka adamı diyorum canavara öcüyü şey fış fış.
Kerem tak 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 ses gelirse o geldi demek.
Fış fışı. Neredesin lan?
Tamam mı? Gelmedi.
Vallahi Kerem'e geliyor.
Geldi.
Allah şu an Kerem senin kurduğun alarmı ben de duydum da. Bu kapı niye açıldı? Arkadaşlar Kerem'e geliyor. Kerem'e öpecek. Kerem'in ekrana bakıyorum şu an. Bir dakika kendi ekranımı saldım. Oğlum oyunda götümüzü kıpırdatacak yeri yok yemin ediyorum ya. Çok karanlık, flash'ımızın yeri çok değil. Kerem sıçtın.
Daha gelmedi ki.
Kanka mikrofonu senin şeyi de indi ses duysun.
Gelmedi gelmedi.
Hoparlörün altta le. Elini çek bir. Arkadaşlar duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Bak geliyor. Benim oyunun sesini açıyorum.
Gelmedi.
Senin sesini fullesene be.
Benim zaten full oğlum. Full. Gelmedi.
Gitti kanka gitti. Tamam.
Mete çıkar mı?
Arkadaşlar gene yanlışlıkla videoyu durdurdum. Şu an tekrar başladım. Neredesin ki sen?
Vallahi geliyor. Kesin sesini duydum.
Kanka o cıvık cıvık ses var, o ne o ses? Arkadaşlar siz duymazsınız şu an herhalde de. Aa Kerem öpmeye gidiyorlar, hayırlı olsun.
Kerem
Arız.
Lan. <laughs> Evet yanıma geliyor.
Kerem boşalacaklar sana kanka, hayırlı olsun.
Benim daha boşaltacak.
Ağzındaki o boku var ya senin ağzın, hatta götündeki o boku var ya senin ağzına böyle fışkı fışkı boşaltacak yemin ediyorum bak. Arkadaşlar duyuyorsunuz mu? Duymuyorsunuz bence ama.
Geliyor resmen.
Sesini fullerseniz bir de kulaklık takarsanız garanti duyarsınız zaten de.
Berkay mal mısın? Beni öldürecek.
Arkadaşlar bu arada biz fazla küfür ediyoruz, kusura bakma.
Sen hareket ediyorsun şimdi beni görmesin.
Dur! Ses yapma! Kanka ben sana uzağım ki bende duyulmuyor sesi. Demek ki sen benden uzaktasın. Şu an bütün stratejilerimi kullanarak Kerem bulmak çalışıyorum. Kerem bulmaya. Abi senin flash'ına sokum ya. Bu nasıl flash amına?
Dur Mete yanıma gel dur.
Aha vallahi tabanca. Allah belamı versin. Tam mermisi de var. Ben de duydum.
Yazdım Mete bak gel.
Kanka. Altıma sıçıyorum, dur benim burada.
Kanka sesi buraya geliyor benim.
Bir sus, bir sus.
Sesim buraya geliyor benim sesim nasıl geliyor?
Burada da var, karşımda, karşımda, karşımda. Dart silahı buldum, yok pardon, uyutucu. Uyutucu vallahi 3 tane de dartım var, sıçtım ebesine. Karşıma çıkarsa sokacağım silahı.
Allah'ın önce Kerem'e git, Kerem'e gitsin ki öyle bana gel.
Bir de geliyor kesin var ya, sesi geliyor bak.
Arkadaşlar duyuyorsunuz mu? Ben duymuyorum. Duyuyorum da duymuyorum. Duymuyorum da duyuyorum. Gelince kafasına sokacağım direkt.
İşiyor, işiyor mu bağırmıyor.
Kanka bilmiyorum, bende de öyle bir ses var ama. Şu ne lan? Arkadaşlar bir şey al.
Bant.
Bant, adam bantlayacağız. Götüne bant sokacağız. Kanka bu oda çok işime yaradı bu arada. Bayağı şey buldum. Şundan bir şey alalım. Aha bok yedik. Arkadaşlar geliyor. Kerem geliyor. Gelsin ben bunu sikeyim, senin yanına geleceğim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çık lan kaçma. Erkek sen gel. Yine anneme diyeceğim.
Mete vallahi geldi. Mete, Mete.
Arkadaşlar kanka bir saniye.
Şuna bak Mete.
La karşımda bir sus.
Aha burada mal.
O ne la, kaç tane canı var? Ağzına ötür diyorum, bir sus. Çabuk rolet çek sen de hadi.
Ben bir şey çekiyorum.
Geldi zannettim, ateş ettim senin yüzünden, bir sus.
Kaç tane benim var? Kaç tane?
2 3 3 kalmış. 4 tane vardı, biri silahtaydı aynı.
Mete benim yanımdaydı.
Kanka Allah'ına tamam gördüm.
Vallahi benim yanımdaydı.
Sus bir.
Kanka yatağın altına iki yatmadı biliyor. Beni görmedi.
Kanka bilmezsen nasıl görecek ama.
Beni görmedi.
Benim şu an yatacağım hiçbir şey yok. Yok bir yer mi yer yok. Anladın mı? Gitti. Şunu alıp bir daha atamam. Atabiliyor muyum?
Mete çıkayım deme. <laughs> Mete Allah belanı.
Arkadaşlar geliyor. Geliyor. Hotlaya hotlaya seke seke geliyor mübarek. Kapı açabiliyor mu lan? Kapını açtı mı senin?
Benim açık.
Hayır, canavar açtı mı kapını?
He açık.
Canavar açtı mı diyor.
Açtı aç, ben açtım ben.
Ha sen açtın. Geldi. Bu oyunu 3 kişi oynamamız lazım. Okan da gelmesi lazım. Okan'ın adını Okan 35 yapak, altıma sıçtım.
Ay silahımı tut.
Kanka reload'dayım. Ben silah sıktım bir saniye. Allah'ım son 2 dardım kaldı hadi ya. Oğlum korkudan sıkıyorum. Gelince de sıkamıyormuşum.
Kanka
Şimdi boşa sıkıyorum ya mal gibi.
ben onu açık tutuyorum bak. Ben onu oyalıyorum.
Oha.
3 pilim kaldı lo.
Kanka benim de 3 pilim var. Geliyor.
Bunu hani bunu biz bilmiyorduk.
Bir susar mısın? Kapıyı açsam sikeyim.
Hani bile bilmiyorduk. Kanka açma. Açma.
Gel.
Mete açma. Öldü mü?
Olmuyor. Olmuyor. Vallahi vurdum. Arkadaşlar.
Bir susmuyor ki. Duruyorum, özür dilerim. Şimdi de. Bu arada silahım elimde hala.
Aynen benim yanıma geliyor şimdi bir sefer.
Boşalıyor şu an kanka.
Aynen benim yanıma geliyor. Vallahi benim yanıma geliyor. Sesi bak.
Pil buldum.
Benim yanıma geliyor, kesin yanıma geliyor.
Kanka bende şu an bir boşalma sesi var ama sıçıyor kanka herhalde.
Sesine basıyor.
Dartım da bitti siz.
Benim yanıma geliyor, kesin yanıma geliyor ya. Mete benim elimde hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Yumruk var, yumruk.
Yok adam. Ananı sik. Bu ne lan? Bir siktir git amına koyayım, dalga mı geçiyorsun?
Hayal et mal, hayal et o.
Kanka bu cıvık hayal. Cıvıylet mi bu? Ne bu? Cıvıylet kal orada. Arkadaş kanka senin adını cıvıylet koydum. Sen bundan sonra cıvıyletsin.
Aa işte o, vallahi Mete hayal et o.
Seni cıvıklayan bu mu?
He beni o işte cıvıkladı.
Aa. Kanka bu bir şey yapmıyor. Geliyor lan. Ananı sikeyim, seke seke geliyor.
Seke seke İsmail.
Cıvıylet git cıvıylet. Dokunamadım tuşa. Cıvıylet.
Sıksana lan silah.
Yok yok, mermisi yok. Matematiğine koydum. Gel.
E bir şey yapmıyor.
Kanka yapamıyor ki, ben kaçıyorum kenarlardan bak. Cıvıylet git.
Aa sesi o işte, sesi o.
Aa kapattım mal. Aa kapı açabiliyormuş lan. La cıvıylet git bak.
Hayal et o.
Aa vuruyor lan.
Hayal et o. Vallahi hayal et o.
Değil.
Neredesin neredesin? Konum at, ne bileyim Mark.
Kanka yazayım dur.
Info ver. Yazayım diyor matematiğine koyduğum. Odanın birindesin, onu biliyor.
Gel.
Sen orada ne? Gel diyor, yok adam. Mesaj atma, benim oyunumu engelliyorsun pezevenk.
Allah benim orada la, o kapının önünden geçti.
Allah'ım dart bulmam lazım ya. Dart lazım ya.
Benim önümden geçti, sen dart bulacağım diyor.
Kanka dart bulamazsam adama sokamam, adama sokamazsam ikimiz ölür amına koyduğum.
Mal beni yatağın altında, beni öldüremez.
Anla bunu. Pil buldum.
Benim pilim 3 tane. Işığı kapatayım da bari pil bitmez.
İyi bana. Pil bitmez diyor matematikçisin işte.
Hani bitmiyordu Meteciğim bu? Yalancı.
Kanka cıvıylet kaybettim. Cıvıylet neredesin cıvıylet? Aha buldum seni. Kerem buldum aşkım bebeğim. Kerem kardeşim.
Bak ışık tutuyorum bak.
Amına kodum yapma lan, yerimizi belli. Kerem sen niye böyle duruyorsun kanka?
O ne la öyle? Nasıl la?
Kanka <laughs> tipini sikim.
La man. Lan beni niye yatakta kaldırıyorsun oğlum?
<laughs> Yataktan kaldırıyorum.
Şurada yatacağım zaten, niye kaldırıyorsun beni? Bakayım hele sana, sen beni bak bak hele ben nasıl yatıyorum?
Kanka cıvıylet nereye gitti?
Arı. Berkay sokacak, sokacak.
Arkadaşlar. Arkadaşlar tipe bak. Arkadaşlar tipe bak.
Ben koş.
Video 10 kere durdurdum, 10 kere başlattım. Neyse devam ediyorum.
Bir de ben koşuyorum la.
Arkadaşlar. <laughs>
Ben koşuyorum.
Hadi çık gidiyoruz, kalk gidiyoruz hadi. Cıvıyleti öldürmemiz lazım. Adını cıvıylet koydum. Aa burada cıvıylet geliyor. Sıçtı Kerem. Sikmeye geliyor. Gördün mü lan? Arkadaşlar gel.
Şu damara bak, damara.
Kerem'le çiçeğiz. Çıkma amına koyduğum, niye çıkıyor? Ah sikiyor seni. Ah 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 öyle öyle öyle. Yerimiz ağzına sıçtı. Şu an önündesin Kerem, kafana sokayım, kafanı çek. Gidiyor mu cıvıylet? Aa gidiyor valla.
Kuyruğuna bak hala, aynen kuyruğuna bak bak.
Çıkınca geri gelecek mi? Aa geliyor valla.
Çık tabi görürsün. Sıçıyor Kerem şu an. Altına sıçıyor arkadaşlar.
Işığı kapattım ben. <laughs>
Yak yak.
Aha vallahi baba da geliyor. Boss geliyor. Baba geliyor. Seni diyor babama söyleyeceğim diyor. Sıçacağım senin ağzına diyor bak şimdi. Cıvılet ne yapıyorsun ki? Bunun adını Cıvılet koydum arkadaşlar. Kafana sokayım.
Önüne çıksana Mete, göremiyorum.
<laughs> Ya asıl sen benim. <laughs> Cıvılet gitti mi la? Gidiyor ha Cıvılet. Aha. Vallahi ikisi de geldi yerden yedik şimdi.
Mete bu ne?
Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Görüyor musun? Görüyor musun?
Bunlar ikisi mi dövüşüyor Mete?
Kanka Cıvılet şu an yerimizi istiyor.
Mete yatağın altına girdi. Mete yatağın altına girdi yemin ederim.
Cıvılet mi girdi yok la? Ha yok, gidiyorlar şu an.
Yok.
Gidiyorlar benden. Ne yapıyorlar sende?
Vallahi gidiyorlar.
Tamam güzel. Cıvılet! Aa Cıvılet geri döndü. Beni gördü ya ibne. Oğlum Cıvılet çok güzel bir isim oldu lan. <laughs>
Öbür de geldi. Öbür de geldi.
Öbürü geldi mi? Çekil hele.
He.
Hani? Ben de görünmüyor. Ciddi misin lan? Çıkma salak! Bak geri döndürdün. Ne oluyor lan?
Mesaj geldi.
Hava durumu güncellendi kanka. Oyunun ortasında mesaj güncellendi. Hava durumu. Kameralardan bakalım ne oluyor?
Öbür babası nerede babası? Babası, babasını.
Dinliyor annemi diyor ama çocuğu diyor sana.
Geliyor.
Babası geldi mi? Hop bir de hop.
Cıvılet! Kerem ağzına sıçayım Kerem. Cıvılet'in babası geldi herhalde arkadaşlar. Cıvılet, Cıvılet dayı. <laughs>
Mete sen hareket edince ben hareket edemiyorum biliyor musun?
Kanka sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Büyük boss geliyor. Büyük boss gitsin. Bu da gitsin. Önümden çekil, göt göremiyorum. Önden çekil, başka bir yere bak sen. Aha vallahi boss geldi. Boss mu lan bu?
Babası.
Arkadaşlar elimde bir silah olsa. Aa şu mal Kerem yüzünden harcadım tüm şeyleri. Ha böyle kal. Çekil böyle kal, başka bir yere bak. Ha aynen boss'u izlesin bir arkadaşlarımız. Sen Cıvılet'e bak, ben boss'lete bakayım. Çıkayım mı lan bir? Kanka çık çık başka bir yere bak diyorum, daha geliyor öyle. Kerem sen kafanı sikerim bak, çekil.
Ha gidiyor.
Bosslet git bosslet.
Tamam git. Oy ya, bacaklara bak. Oy, ona. Lan kayboldun.
Cıvılet. Cıvılet'i ben getirdim tabii. Cıvılet cıvılet. Oğlum Cıvılet çok güzel oldu lan, yemin ediyorum öyle yakıştı.
Sürpriz. Cübet geri geldi. Yanımdan ayrıl. Ayrıl diyor. Ayrılım.
Ayrılma god.
Çıkalım.
İki bilim kaldı Mete.
Ha, benim daha 4 pil var. Arkadaşlar çıkıyoruz, hazır mıyız? Cibilet abi. Erram.
<laughs> Sen gitme de ben çıkıyorum. <laughs> Aa, babası da geldi, babası da geldi diye Mete.
Siz diyor anneme söylüyorsun diyor. Aha öldün mü lan? Arkadaşlar Kerem'i öptü. Kerem'i yaladı Kerem. Bana da yaladı.
Bak hele ne yapıyor lan? Bak ne yapıyor bak hele.
Ne yapıyor? Aa yok etti. Allah'ım bana bir şey yapmaz.
Mete ben neredeyim?
Aha bana bir şey yapmadı bana. Gitti kanka. Geri geldi şu an. Evet geldi. Aa Cibilet yanımızdaymış, haberimiz yok. Cibilet söylüyor.
Mete ben ayrı yerdeyim Mete. Senin yanında değilim ben.
Arkadaşlar bu videoyu biz 3 kişi çekelim. Burada görüşürüz arkadaşlar. Çünkü bunlar bizim ağzımıza sıçıyor. Hiçbir şey yapamadık. Özür dilerim şimdiden. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya 5 like üzeri gelirse 3 kişi oynayacağız arkadaşlar. Bir arkadaş daha var. O bugün yoktu. O yüzden oynayamadık. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Cibilet selamünaleyküm. Görüşürüz. Hadi sexy baby.
Babası da gitti.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Sağlıcakla.